Ee, sayın takipçilerim, değerli takipçilerimiz, uzun bir ara verdik. Ee, bir yıla yakındır neredeyse bakmıyorum YouTube'umda. Ee, İnşallah tekrar devam edeceğiz. Sizlerle birlikte değerlendirmeler yapacağız. İnşallah şöyle burç yorumları. Bu hafta ilk şeyimizde başlamamızda bütün burçlarımızdan biraz yorum yapmak istiyorum. E, İsterseniz e, şeyle iki bin yirmi üçe girmeden inşallah neler olacak, neler bitecek bir genelleme bu hafta bir kontrol edelim. Ee, özellikle balık burcu olduğum için, kızım da balık burcu olduğu için balıkla başlamak istiyorum. Şimdi balıklarımız bana göre balık burcu oldu, her zamanki gibi zaten hassas ve duygusaldır ama kincidir de. Böyle çok fazla enerji olarak tabii ki kendilerini ne kadar hassas göstermeye çalışırsa çalışsınlar. Bana göre e, yorgun bir hayatları da olur. Hem yorgunluğu taşırlar hem çok dışarı mutluluklar taşırlar. Balıklarımızda bereketli bir dönem bence. E, sakın balıklarla da düşman olmayın arkadaşlar. Kinciliklerini göstermeseler de hassas tarafları vardır. Unutmazlar. Yazarlar bir noktaya. Bekar balıklarda evlilik kapıları açık. Çok güzel Mart Nisan gibi hayatlarında bahar gibi çok güzel bir sürece girecekler. Bu hafta balıklar gayet enerjili ama biraz duygusal dönemlerde bu yıl sonu kış geldiği için biraz stresli, biraz gergin götürebilirler bugünlerde. Özellikle E R harfli Emre gibi, Eren gibi, Ebru gibi E R olan balıklarımız biraz daha hassasiyetlerine dikkat etsinler. Yorgunlukları biraz fazla yaşayabilirler bugünlerde. Ee, bu hafta aralığa girmeden önceki hafta sonu biraz biraz ruh sıkıntısı, belki kışa girmemizin verdiği enerji biraz balıkları biraz daha sanki duygusallaştırmış gibi görünüyor. Ama kötü de görmedim. Yıldız olarak, şans olarak açık bir burçlar. Ee, evlilik konusunda düşünenler balıklarımız, inşallah evlilik konusunda karar vermeye çalışan balıklarımız. Bana göre e, Mart'a kadar olan sürede, özellikle Şubat-Mart arasında ciddi kararlar alabilirler. Onun için sabırlı olacağız, tamam mı? Kendinizle ilgili sıkıntıları fazla büyütmeyin lütfen. Ee, gelin adaylarımız, kızlarımız da biraz süzülmeli dönem geçirebilir balıklarda. Hassasiyetli bir dönem. Maddi konuda kötü görmedim balıkları. Çok güzel böyle kurbanlık haberleri olduğuna göre, niyetlerindeki güzel haberleri olduğuna göre bence hayırlı döneme gireceklerini düşünüyorum. O yüzden sabırlı olacağız. Kendimizi fazla takmayacağız. Şimdi başaklara bakalım. Başaklar da, Başak da kızım var benim. Bak kızlarım hep genelde benim kızlarımın enerjileri bana yakın enerjiler. Şimdi Başak Burcu her zamanki gibi hem oğlum Başak hem kızım Başak benim. Şimdi Başak Burcu hem güçlü bir burçtur, hem çok hassas bir burçtur, Hem yorgun bir burçtur. Yani dışarıda ne kadar enerjili görünürse görünsün ki özellikle bu haftalarda Başaklar biraz duygusal konuda yorgun götürebilir. Biraz sanki hayatlarıyla ilgili kararlarda biraz gözlerini büyütebilirler bu hafta. İki hafta bir yorgunluk yaşayabilirler ama lütfen iki haftanın o yorgunluğunu gözlerinde fazla büyütmesinler. Bence gayet de güzel bir sürece girecekler diye düşünüyorum. Biraz zamana bıraksınlar. Başakların enerjisi her zaman hem güçlü bir enerjidir, hem telaşlı bir enerjidir, hem de anında olsun isterler ve titiz oldukları için her zaman kendilerine yorgun hissederler. Ama sabırlı olacağız. Balıklar e, ne kadar müke hemen çabukçuysa başaklar da öyle bir enerjileri birbirine benzer genelde. Ama e, güzel bir sürece gireceklerini düşünüyorum. Özellikle erkekleri, e, erkek başaklar bence yükleri ağır gelecek bugünlerde, biraz sorumluluk olarak, enerji olarak biraz daha güçlü dönemece doğru girmeye çalışıyorlar ama onun için sabırlı olacaklar. Yani bana göre başakların enerji olarak tabii ki e, yıldız olarak, şans olarak e, tarotta da e, güçlü olmayı seven insanlar oldukları için bence harika bir dönemde güç gösterisi yapacaklar. Kendileriyle savaşma huyları da gayet de güzel. Ama kadınları biraz daha dikkatli olsun. Kadınların da biraz daha çabukçuluk ve enerji şey olduğu için kadınların da ben biraz aşırı bir yorgunluk gördüm. Sıkıntı, stresler gördüm. Onun için biraz dikkat etsinler. Erkekler ne kadar stresli de olsalar başak erkekleri bence maddi konularda biraz daha emek isteyen süreci hızlı bir giriş yapacaklar inşallah. Sezon bitimi, yıl bitimi biraz onları etkiler ama kötü de görmedim. İnşallah gönüllerine göre bir yıl sonu olsun. Her hafta biz yorumumuzu yapacağız inşallah. Takipçilerimize fikirler vereceğiz, edeceğiz. Ee, İnşallah kendilerini çok sıkıntıya sokmadan götürmeyi öğrenir başaklar. O koçlar. Koçlar gerçekten e, değerli burçtur ama hep içinde enerji yaşarlar. Özellikle koç, koç kadınları biraz aşk konusunda çok şanslı gitmez arkadaşlar. iki bin yirmi üçün yirmi ikinin sonları, iki bin yirmi üçün başları gibi Mart'a kadar olan sürede duygusal konularda kesinlikle enerjilerinde böyle bir e, sanki düşüşler olabilir. Biraz gergin dönemeçlere girebilirler. Eğitim hayatlarında ALES gibi, yüksek lisans gibi eğitim hayatlarını yapan koçlar bence başarı konusunda kötü olmayacaklar. İnşallah istedikleri enerjileri eğitim konusunda, iş konusunda kötü görmedim. Hırslılar. En azından hep bir şeyler yapmayı, kendilerini güzel göstermeyi seven burçlardır. Güç konusunda kendilerini ifade eden bir yapıları vardır zaten. Dışarıya çok şık görünmeyi severler.
O yüzden e, kesinlikle aşk burcudur zaten. Dışarıya kendini ifade etmeyi, farklı göstermeyi severler. Ama bence biraz bugünlerde bu hafta sağlık konularına dikkat etsinler. Özellikle erkek koçlar maddi konularda biraz daha sıkıntılılar diye düşünüyorum. Kendilerini zamana bırakırlarsa gayet süreç olarak güzel gidecek. Onun için sakin bir dönemece, daha dikkatli, daha sakin bir dönemece takip etsinler. Ama duygusal konuda da koçların evlilik kararı alacağı bir yıldalar. Allah'ım inşallah gönüllerine göre hareket etsin. İstediklerini önce dualarını da eksik etmesinler. Biraz nazara gelen bir tarafları var. Çabuk enerjiyi çekiyorlar. İnşallah gönüllerine göre verir. Yalnız boğalara geldik ama bu hafta. Bu hafta boğalarımız biraz hırçın. Biraz enerjileri düşmüş. Güçlü burçtur boğalar. Biraz gururludur. Biraz kendine özgü, özgüvenleri çok fazladır. Biraz enerji olarak çok stresli yaşanmışlıkları olur. Biraz sabırlı olsunlar lütfen. Boğaların son zamanlarda iş hayatlarında bayağı yoğunluklar, biraz sıkıntılar oluşmuş gibi görünüyor. İş bekleyen boğaların biraz daha bekleme süresini verdi. Özellikle araba kullanan boğalar, bayanlara özellikle konuşmak istiyorum. Biraz yıldızlarında düşük düşüşler var. Lütfen dikkatli, planlı hareket etsinler. Dalgınlıklarını yapmamaya çalışsınlar. Evlilik düşünen, düşünen boğa bayanları özellikle bugünlerde dilek kapıları biraz açık ama e, bana göre yine de acele etmeden, çok anlık karar vermeden, biraz güçlü ruhlar olduğu için e, kimseyi çok fazla sorumluluk olarak e, güçlü olmayan erkeklere fazla sıcak bakmazlar. E, o yüzden e, kararlarında daha dikkatli olsunlar. Kasım ayı onları biraz yormuş. Kasım'ın son haftası da biraz enerji olarak biraz bazı baya, e, boğa kadınlarını yıpratmış. Ama Mart'a kadar bana göre gayet de güzel bir sürece girecekler. İki hafta sonra daha iyi olacaklarını düşünüyorum. Gelelim ikizlere. İkizler, ikizlerin özellikle ikizler bayanlar, aşk kapılarınız açık. Ee, geçmişte çok takılı kalan ikizler, mesela dört yıl seven, beş yıl sevip ama nişanlanıp ayrılan, özellikle duygusal konuda sıkıntı yaşayan ve kendiyle savaşan ikizler. Kesinlikle e, güzel bir sürece gireceğinizi düşünüyorum. E, yeni sayfalar açacağınızı düşünüyorum. İkizlerde takıntı çok vardır, ilgili kötülüğü. Birini sevdilerse sanki bambaşka sevgiyi çok çabuk hemen yorgunluklarını tekrar unutmazlar, birden anlık yaşarlar. O yüzden lütfen sakin hareket etsinler. Özellikle ikizlerin kadınlarının duygusal konuda bana göre harika bir süreçleri var ve güç, bugünlerde güç elde edeceklerini düşünüyorum. Karşılarındaki kişiyi sevdikleri anda kim olursa olsun ona sahiplenme duyguları çok fazladır. Onun için lütfen dikkatli hareket etsinler. Yani aniden değişimler olduğu için ikizlerde iki ruhu birden taşıdıkları için hep zorları toparlamaya çalışırlar. Ama dışarıya da şık görünürler. Bence gayet de güzel bir sürece girmişler. Bu hafta ben toparlama haftaları diye düşünüyorum. Allah yardımcıları olsun.
Gelelim yengeçlere. Ablamdır yengeç. Ama e, kesinlikle e, yengeç kadında, yengeç erkeğe de e, güçlü burçtur. E, ama kesinlikle hırs konusunda görünüşte yüzde elli elli paylaştığımız zaman kadınları ve erkekler arasında çok farklıdır yengeçler. Hem hassastır, hem iş kadınıdır, hem iş adamıdır, hırstır, çalışkandır, güçlüdür, ailesine sahip çıkar. Kadınlara özellikle anaçtır ama e, son zamanlarda biraz yıpranmış yengeçler. Yengeçlerde son bir haftadır, bir iki haftadır yorgunluk ve ruh sıkıntısı hissettim. E, o yüzden biraz kendilerine önem versinler, sağlıklarına önem versinler. E, dikkatli olmaya çalışsınlar. E, sanki böyle zirveye doğru çıkmaya çalıştıkça, bazen böyle en iyisini yapmaya çalıştıkça da kendilerini unutan bir yapıları var. Biraz kendi sağlıklarını daha ön plana alırlarsa sevinirim. Ama son bir haftada bayağı yorgunluklar, bayağı sıkıntılar onları üzmüş, biraz yıpratmış. Kendilerini yormadan götürsünler. Gelelim aslanlara. Aslanlar ne kadar biz lideriz, atladık, hopladık dese de bana göre aslanların enerjileri her zaman yorgun bir enerjidir. Dışarıda farklıdır. Kendileriyle savaşırlar ama e, bence e, mükemmeliyetçi olmayı da severler. Her zaman dışarıya kendilerini güçlü göstermeyi severler. Özellikle kızlarımdan biri de aslandır benim. E, aslan burcumuz gayet güzel bir sürece giriyor. E, bebek bekleyenlere hayırlı olsun diyorum. Bak iki kart hep severler lider. İki kart birden çektim aslan ama erkeklerinde biraz sıkıntılı süreçler hissettim. Dikkatli olsunlar. Bayanlara biraz şeydir. Biraz bencil tarafları da vardır. Biraz lider, biraz duygusal. Hep güçlü olmayı, kendilerini böyle övülmeyi sever. Yaptığı işi en güzel yapmayı severler. O yüzden aslan kadınıyla evlenmek çok kolay bir şey değildir. O yüzden kendinize dikkat edin. Ee, ama aslan erkeklerinde de ne kadar liderlik olursa olsun dışarıda hassasiyetlerini saklarsa saklasınlar. Bana göre aslanların e, stresli bir erkeklerinde stresli ve e, mücadeleci bir dönemleri var. Onun için dikkatli olmaya çalışsınlar. Allah gönüllerine göre versin inşallah bu hafta. Terazi. Benim kocamdır terazi. Teraziler gerçekten hassas ve duygusaldır ama e, çevremde hem terazi e, yeğenim var, hem eşim var, hem arkadaş çevrem var. Terazi kadar hassas ve e, böyle kendini yerine göre feda eden bir burç yoktur. Ama e, bazen de çok sıkıntıyı severler, birden sıkıntıyı çekmeyi severler. Ama şu son bir haftadır bana göre e, hem kadını hem erkeğe stresli bir döneme girmiş, birkaç hafta yaşamış, bir stresler yaşanmış.
E, ikisi de iki hafta sonra gayet rahatlayacak diye düşünüyorum. Yeni yıl bana göre bekar e, olan terazilerin kesinlikle evlilik kapılarının açık olduğunu düşünüyorum. Aralık ayı bence Aralık'ın ilk haftaları teraziye gayet güzel gelecek diye düşünüyorum. E, gayet kararlarında, hayatlarında, e, kısmetlerinde çok güzel cevaplar alacağını düşünüyorum. O yüzden terazilerin e, kendilerini sevmelerini istiyorum. Maddisel konuda şeyi severler, yaşam şekli, garantiyi severler, mahkemelendirmeyi, birbirlerini, insanların haklarına girmemeyi severler. Hep insanlar için yaşadıkları da olur. Ama lütfen kendilerini düşünsünler. Özellikle son bir haftadır aşk kadın, aşk isteyen insanlara dikkat etsin. Aşk konusunda acı çeken tipler var. Biraz da maddi konuda dikkat etsinler ama bence sağlıklarına önem verirlerse daha sevinirim. Çünkü para harcamayı, biriktirmeyi sevse de güçlü olmayı çok seven insanlardır. Onun için Allah gönüllerine göre versin. Gelelim akreplere. Oğlumun bir akreptir, bir başaktır. Akrep de güçlü burçtur. Kadını da erkeğe de bana göre ne kadar dışarıda e, akrep zor deseler de bana göre hassas ve duygusal bir burçtur. E, kadını da erkeğe de bu hafta özellikle duygusal konuda bence karar konusunda hassasiyetli bir dönemden geçiyorlar. Eylül-Ekim'de biraz sıkıntılı yaşamış akrepler olmuş. Eylül, Eylül-Ekim biraz akrepler için stresli bir dönem. E, bence son zamanlarda sorumluluk almak isteyip bir sorumlu olan aileler, yani özellikle bir anneler babalar akrepse bana göre o dönem biraz sıkıntılı geçmiş olabilir. Ee, özellikle genç kızlarımız biraz duygusal konularda sanki yorgunlukları yaşamış gibi görünüyor. Ama hassasiyet konusunda bence duygusal konuda eğer bir akrepse, akrep aşkı severse tam sever. Eğer aşıksa sahip, sonuna kadar sahip çıkar. O yüzden arkadaşlar akrepler lütfen dikkatli karar verin. Yani geçici duygu olarak bakmazlar. Hayatlarında her zaman e, yorgunluklar ve şeyler olur. Onun için sakin olacağız, tamam mı? Çok fazla e, enerjimizi hemen düşürüp hemen çıkarı çıkış yapmayacağız. Sabırlı olarak devam edelim. Bence güzel bir yıla girecekler inşallah. Allah gönüllerine göre versin. Gelelim yaya. Yani yaylar gerçekten süslü insanlar olduğu için bakımlı, kendilerini seven, acelecikleri ve çabuk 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 hareket ettikleri için biraz her şeyler anlık olsun isteyen yaylar vardır. Ama kadınları biraz daha süsüne, gezmesine, daha hareketli, daha güzel, anlık ve duygusaldır da. Biraz içine atan, her şey mükemmelliyetçi olsun isteyen insanlardır. O yüzden yay burcunun kadınları son iki haftadır biraz stresli gördüm enerjinizi. Ee, bu bir hafta biraz yoğunluk olabilir ama yeni yılın başları gibi daha iyi geçireceğinizi düşünüyorum. İki böyle sanki bir beklerken iki alırsanız daha mutlu oluyorsunuz. Tabii para harcamayı da seven burçlardır yaylar. Ama hassasiyet konusunda biraz kadınların sorun, sorunlar yaşamış gibi görünüyor. İş adamları biraz iş yapan, bir işiyle kendi işiyle uğraşan iş adamları biraz sekizinci aya kadar daha dikkatli, ciddi kararlar versinler. dördüncü ay ile sekizinci ay arası bana göre güzel bir sürece girecekler. Allah'ım inşallah dilekleri açık olsun.
Bu arada oğlaklar. O oğlak zordur. Hem kadını hem erkeğe, hem liderdir hem ataktır. Özellikle son üç haftadır, geçen yıl iki bin yirmi ikinin Mart'ından bu Mart'a kadar oğlakların çok sıkıntılar yaşadığını, dönem dönem enerjilerinde sorunlar yaşadığını gördüm. O yüzden biraz daha dikkatli, bu son bir haftaya biraz daha stresli girilmiş gibi görünüyor. Özellikle evliliklerde oğlaklar son bir haftada çok tartışmamaya çalışın. Yorgunluklar, hayata bakışlar her zaman özellikle erkeklerde biraz gerginlikler, maddi konular daha fazla gibi görünüyor. Kadınlar biraz daha hayatı biraz daha romantikliğe önem veren, aşk konusunda kararlı kadınlardır. Ama şu son bir haftada lütfen evli olan insanlar, güç isteyenler ya da ne bileyim kendi önem verilmesini isteyenler biraz daha sakin, son zamanın piyasasının, ekonominin tabii farkında olarak hareket etsinler, sıkmadan götürmeye çalışsınlar. Çocuklarıyla biraz sıkıntı yaşayabilir oğlak kadınları. O yüzden lütfen dikkatli olalım. Allah'ım inşallah bu hafta gönüllerine göre versin. Öbür hafta yine yorum yaparım inşallah. Gelelim kovaya. Kova zaten, kova erkekleri zaten güçlü insanlardır. Hem iş adamıdır, hem güçlüdür, hem yerine göre çapkındır, yerine göre liderdir, yerine göre beğenilmek çok hoşuna gider onların. Bu hafta biraz stresli geçirmişler. Dengelerini biraz ayarlamaya çalışsınlar sağlıklarına, biraz sağlık konusunda, aile konusunda daha dikkatli hareket etsinler. Biraz insanlardan değer görülmediği zaman çok üzülen insanlardır. Yaptıklarının karşılığını alamadıkları zaman övülmeyi ya da takdir edilmeyi seven insanlardır. O yüzden biraz daha kovaların daha dikkat etmesi gerekiyor. İnsanların e, piyasadaki sıkıntıların farkında olurlarsa çok insanların yaptığı laflar çok zorlarına gitmez. Ailelerin biraz e, birbirine olan iletişiminde sıkıntı olabilir. O yüzden kovalar biraz daha dikkatli olsun lütfen. Burcularımızı bitirdik herhalde anladığım kadarıyla takipçilerimiz. İnşallah Allah'ım gönlünüze göre versin. iki bin yirmi üç gelmeden birkaç defa yine yorum yapacağım size. Ee, bu saatten sonra bir şeyiniz olursa yazabilirsiniz. Sorularınız olursa, e, burçlarla ilgili neler duymak isterseniz yazabilirsiniz. E, kesinlikle yazmaya çalışacağım, cevap vermeye çalışacağım. O konulara en azından anlatmaya çalışırım. Kendinize dikkat edin. Allah'ım gönlünüze göre versin. Şansınız bol olsun.